Resulullah ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Ma teavvezel müteavvizûne bimislîmâ. Felak Nas sureleri gibi Allah'a sığınılacak başka bir dua, sure, ayet, zikir yoktur. Misli yok diyor. Çünkü Efendimizin sihirlerini iptal için o iki sure indirildi. Sihiri iptal için bu iki sureden başka onsuz çözüm olur mu? Sabah üç kulü Allah'a, üç felak, üç nas. Akşam namazından sonra üç ihlas, üç felak, üç nas. Yatarken de okursan o da kuvvetli sünnet. Ama sabah akşam okusa diyor, yekfîke min külli şey. Her şeye kafi. Her şey ne demek? Ne kadar şer var, zarar var, ziyan var, hastalık var, illet var, sihir var, cin var, şeytan musallatlık var. Hepsine yeter diyor. Şimdi bu yeter ya. Bu cinciye, büyücüye demek lüzum yok. Bu yeter, yetmesi lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeter buyuruyorsa yetmesi lazım sana. E bana yetmiyor. Sana yetmiyorsa sende bir noksanlık var. Ya itikadında, ehl-i sünnet itikadında bir noksanlık var. Ya ayete, hadise imanında bir zafiyet var. Ya okuduğun kıraatında bir halel, hata var. Ya kalbinde bir huzur yok. Allah'a güvenmiyorsun. Ya da mana, manayı bilmek de çok önemli.